Merhabalar dostlar, arkadaşlar yirmi dört Şubat iki bin yirmi beş on sekiz otuz üçte seans bittiğinde bakın burası önemli arkadaşlar. Kamuyu aydınlatma platformuna Oba Makarnacılık Sanayi ve Ticaret A Ş'den özel durum açıklaması geldi ki O B A arkadaşlar bugün baktığımız zaman sıfır nokta yetmiş beş artıda kapattı ki en yüksek gördüğü nokta altmış sekiz lira kırk kuruş ve günü altmış yedi lira altmış kuruştan kapattı diye söyleyelim arkadaşlar. Hemen bakalım haberin niteliği nedir ne değildir. Bence güzel bir haber ama büyük ihtimalle inşallah diyelim yarın hisse için bir ne diyelim yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilir. Ama tabii ki gaybı bilen Allah'tır diyelim ve devam edelim. Devam eden faaliyetler hakkında bir söz. Bakıyorum ne diyor? Şirketimiz yirmi üç Şubat iki bin yirmi beş tarihinde sonuçlanan çalışmalarla Somali, Gana, Burkina Faso, Benin ve Togo'da yerleşik on dört ayrı firma ile otuz beş milyon Amerikan doları tutarına satış sözleşmesi imzalanmıştır diyor. Arkadaşlar bakın bir doların otuz altı lira kırk üç kuruş olduğunu düşünürsek otuz beş milyon dolar bir milyar iki yüz yetmiş beş milyon T L, bakın arkadaşlar bir milyar diyorum. E, ciddi bir rakam. Ürün teslimatlarının otuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihine kadar gerçekleştirilmesi planlanmaktadır diyor. Hayırlısı bakalım. İnşallah arkadaşlar yarın ellerindeki olanlar sevinir. Tabii ne yapacak? Yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Eğer olay tabii farklı boyutlara gidip de borsaya bir şey olmazsa geçen hafta olduğu gibi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.